Bugün sizlerle birlikte aşure yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım.
Siz uzakta durun. Ayı.
Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte aşure yapacağız. Aşuremiz için gerekli malzemelerimiz buraya ısladım. Akşam kuruyken aşurelik buğdayımızdan ölçmüştüm. iki yüz milimlik bardakla iki su bardağıydı. Şimdi şöylesi bardaklar ile dört su bardağı geliyor. Isladığımdan çoğalmış. Yarım bardak su bardağı pirincim var. Bir su bardağı mısırım. Bir su bardağı haşlanmış nohutum var. Aynı şekilde akşamdan ısladığım kuru fasulyem var haşlanmış çok az bir şekilde. Bir su bardağı sütümüz var, içine ilave edeceğim. Bir su bardağı kuru üzümümüz var. İki su bardağı toz şekerim var fakat tadına bakacağım. Damak tadımıza göre ayarlayacağız şekerini. Burada sekiz dokuz adet kuru incirim var. Bir tutam elimle, tek elimle bir avuç gül kurusu kayısı, sarı kayısı, iki adet karanfil, yüz elli gram fındığım var. İri şeklinde robotta kıydım. Üzerini süslemek için ceviz ve tarçınımız var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Genişçe bir tenceremize aşurelik buğdaylarımı ekliyorum. İyice içini sıyıracağım şimdi. Tek elimle yaptığım için. Üzerine sıcak suyum var. Onu ilave ediyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Bir miktar kaynatacağım. Ocağımın altını yaktım. Nohut ve fasulye de geç piştiği için onları da içerisine ilave ediyorum. Bu malzemelerimizi yumuşayana kadar pişireceğim. Aşuremiz kaynıyor. Suyu azalmıştı. Biraz su ilave ettim. Yarım su bardağı pirincimizi ekliyoruz. Bir su bardağı akşamdan ıslamıştım. Biraz şişti. Sarı üzümümüzü ilave ediyoruz. Bir su bardağı mısırımızı ilave ediyoruz. iki adet karanfilimizi ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım.
beş on dakika kaynatıyoruz.
İçmem lazım.
Yıkamış olduğum meyve kurularımı ince ince doğrayacağım. Arkadaşlar, rendeleme çok küçük geldiği için şu şekilde küçük küçük ince ince doğrayacağım, kokusu olsun diye limon kabuklarının. Bu şekilde. Kayısılarımızı da şu şekilde küçültüyoruz. Diğer kayısılarımı da aynı şekilde doğrayacağım bu şekilde. Çektin mi annem? Aşuremizin suyu azalmış. Kettle'da ısıtıyorum. Üzerine az bir su ilave edeceğim. Daha pirinçleri iyice pişmemiş. Kayısılarımı, incirlerimi doğradım. Bunu da atıyoruz üzerine. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sütüm vardı. Onu da ısıtıp koyacağım üzerine. Süt soğuk. Aşure sıcak olduğu için kesilmemesi için ısıtıp koyacağım üzerine. Aşuremizin suyu çok az kaldı. O yüzden kaynattığım bir miktar su ilave edeceğim. Yoksa hemen dibine tutmaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Sütüm ısındı galiba. Bir taraftan sütümü, sütümüzü koyup karıştıracağım. Ve şekerini ekleyeceğim azar azar. Şekerin önce yarısını koyayım. iki su bardağı şekerimiz vardı. Tadına bakacağım. Ona göre diğerini de ekleyebilirim. Altını tamamen açayım. beş dakika bir kaynatayım. Şekerine bakacağım. Ona göre ayarlayacağım. Aşuremizin koyuluğu, kıvamı bu şekilde. Şekerli meyveler katacağız daha. Fındığın neyini ekleyeceğiz. Bir saatte dinleneceği için biraz daha koyulaşır.
Aşuremiz olmuş. Bütün meyveleri, içindeki kuru bakliyatı yumuşacık pişmiş. Şimdi meyvelerimizi ilave ediyoruz içerisine. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Üzerine fındıkların birazını ekleyeceğim. Hepsini eklemedim. Birazını süslemek için kullanırız. Bir saat dinlendiriyorum.
Güveniyorum. Yani ben Arja'ya güveniyorsam ve sen bana güveniyorsan bu Arja'ya da güvenmelisin demektir.
Aşuremiz dinlendi. Suyunu çekmiş gördüğünüz gibi. Sizler için üç dört kase koyacağım şimdi.
Bu hikaye gerçek olsa bile bunu neden en başında söylemedin?
Bakalım. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar.
Çünkü anlamamandan çok korktum. Kötü bir kişi olduğumu düşünecektin. Üzgünüm. Arja, senin yüzünden böyle. Sen kurallara ve onura çok bağlısın.
Arkadaşlar cevizi süslemek için kullanıyoruz.
Sana söylemedim.
İçine atarsak aşuremizi karartır.
Beni rahatlatacaktın. Hırsızlardan bir şey geri almanın onursuzluk olduğunu düşünmüyorum.
Fındığımız var, cevizimiz var süslemek için de. İsteğe bağlı tarçın ekleyebilirsiniz. Bir kase daha doldurayım. Şu şekilde. Şimdilik dört kase yeterli. Bunları bir süsleyeyim, size göstereyim.
Ne güzel seviyorum seni lan.
Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Evde bulunan malzemelerle süsleyebilirsiniz. Biz fındıkla, cevizle süslüyoruz şu şekilde.
Bana güveniyor musun?
Yer fıstığı da kullanabilirsiniz. Herkese afiyet şifalar olsun. İsteğe bağlı az bir tarçın da ekleyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.